Herkese merhaba. Kitaplar ve kitap içeriklerinde bir kez daha karşınızdayım. Bu sefer içerik olarak farklı bir kitap ile sizlerleyim. Üçüncü kitabımız olan bu kitap Mehmet Ali Kılınç'tan Yalnızca Yalnızım adlı günlük, şiir, deneme tarzlarında kısa kısa yazılar içeren, çoğunlukla hüzünlü, duygusal sözler içeren bir kitap. Daha kitabın ön kapağında adının altında güzel bir söz ile dikkat çekmeyi başarıyor. Yalnızlık güzel de sen yine de arada bir uğra. Tam sosyal medyalarda paylaşmalık bir söz ki ben kesin ya videoyu yayınladıktan sonra veya hemen öncesinde kesin paylaşırım. İçeriğine baktığımızda hep birisine ithafen yazılmış mektup tarzı yazılar, ara ara kısa özlü sözler yer almaktadır. Kitap bir nevi sevilen, özlenen birilerine yazılmış mektupların toplanmış hali gibi de diyebiliriz. İçini açtığınızda kitabın adının yazılı olduğu sayfadan sonra sizi bir söz karşılamakta. Kıştan beklentiler değişmedi. Biraz huzur, çokça mutluluk ve gelirsen tabii bir de sen. Arkasından ise ön söz yer almaktadır. Yazar 29 Aralık 2013'te ele aldığı ön sözde de gayet duygusal bir giriş yapmış ve sanırım okuyuculara öğütler vermiş. Yeni yıla az bir zaman kala yeni yıldan beklentilerini de eklemeyi unutmamış. Devamında ise ilk olarak seveceksen başlıklı bir yazı karşılıyor bizi. Erkeklere sevmenin tanımını yapıyor bir nevi. Seveceksen bir kadının dudaklarından önce gözlerini sev. Gözlerindeki o derin bakışı sev. Veya kirpiklerinin her telini ayrı ayrı sev. Tıpkı seni sevdiği gibi onu küçük bir çocuğun masumiyetiyle sev. Aklından bedenine sahip olma isteği geçmesin. Bir kadını seveceksen ömrünün son anına kadar elini tutmaktan korkmayacaksın. Bir kadını seveceksen diğerlerinin varlığını unutacaksın. Sonrasında bir nevi soru cevap şeklinde yazılmış Kalbinin Sesi başlıklı yazı çıkıyor karşımıza.
Şimdi dönerse kabul eder misin? Hayır, onsuzluğa o kadar çok alıştım ki artık aklıma geldiği an ağlamıyorum. Sadece tebessüm ediyorum. Çünkü yokluğuna mahkum ederken beni yaşadığımın farkında değildim. Ben onu düşlerken gülünecek şarkılarda dahi ağladım. Elleri saçlarımda kaybolmalıydı. Başka, başka tenlere dokunmak yerine. Gittiği an yüreğim sanki avuçlarında sıkılırmış gibi acıdı. Öyle tarifsiz bir acıydı ki yaşadığım, o an aklıma her geldiğinde titriyorum. Geceleri uykusuzluğu tattım, uyku hapları dahi baş edemedi benimle. Peki onu hala seviyor musun? İlk günkü gibi saf, temiz. Göz kapaklarımdan öperdi beni. O benim yüreğimdeki kentin sahibiydi. Ruhum onundu. Düşlediğim her yarınımda dahi başrol oydu. Bana fedakarlıktan bahsetme. Ben çok sevdim. Şu lanet hayattan dilediğim tek şey aynı çatı altında dizlerimizin dibinde yaşlanmaktı. Yüzümdeki çizgileri sorduklarında adını anmalıydım. Anlamım oydu. Aşk başkalarına tebessüm edip mutluluk vaat ederken sırtında gizlediği ayrılığı yüzüme vurdu. Onsuz geçirdiğim her geceyi sayfalara ağlıyor, ona kelimelerde sarılıyor, kirpiklerini satır arasındaki boşluklarda sessizce öpüyorum. Biliyor musun, o gittiğinden bugüne dek toprak yağmur tanelerine karışarak artık eskisi gibi büyüleyici kokmayı beceremiyor. Bu yüzden pencerede beslediğim tüm çiçekleri susuzluğa mahkum ettim. Susuyorum haftalarca, aylarca. Bir konuşursam eğer tüm alfabeyi intihara sürükleyebilirim. Çünkü uğruna ömrümü heba ettiğim bedenin telleri şimdi başka tenlerde. Kitap bu şekilde yazılarla devam ediyor. Yazarımız ara ara yine tam sosyal medyaya yazmalık kısa kısa cümleler eklemeyi de unutmamış. Mesela, dün terk edildim, bugün hala seviyorum, yarın daha da çok seveceğim. Veya birine ait olmak güzel bir duygu. Kocaman olsan da kollarında çocuklaşmak istersin bazen. Veya insan bazen elini uzattığında dokunabileceği kadar yakınında olanı değil, sadece kurduğu hayallerde birlikte olabileceğine emin olduğu kişiyi sever. Ve bu da bir kez daha aşkta mantık olmadığını gösterir. Veya bazen en kötü şeydir seni unutanları hatırlamak. Kitapta